Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara Sunucusu'nun 76. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Yan karakterlerimi 75'e kasmıştım ben. Bunların içinden çıkan efsunlarımız var. Bunları bir şöyle Zodiac G'ye atacağız. Toplam 3 tane 75 level hesap yaptım. Birisini hala 56'da tutuyorum. Belki gelen güzel bir event olursa böyle Vayne Main falan yine bir şey gelirse Nesne Market'e onunla beraber yine yapıştırırım diye bekletiyorum. Bir hafta daha bekleteceğim. Gelmezse onu da kasacağım 75'e. Şöyle bu efsunlarımızı atalım bakalım. Belki güzel bir şey yakalarız. Şöyle ilkini atıyorum. 4 ortalama. Bir tur daha yapıştırdım. 18 çöp. 30 üstü bir şey verir misin? 10 ortalama 5 kritik falan kötü. Bir tane daha attım. 10 ortalama 5 kritik 5 delici de güzeldi ama 10 ortalama işimize yaramaz. Ve sonuncuyu da şöyle attım. 12 ortalama çöp. Hemen diğer hesaba geçelim. Bakalım bu hesaptan bir şey gelecek mi? Bunda da şöyle yapıştıralım. 6 ortalamayla başladık. Kötü başladık. Bir tane attım. 10 ortalama yükseliyoruz. Bir de attım 7'ye düştük. Hadi oğlum 3'e düştük. Ve sonuncu yine 3. Çift taneleri neredeyse hiç çıkamadık ya. Ve bu da son hesap. Bunda da şöyle efsunları hemen yapıştıralım. 28 ortalamayla başladık. Güzel. Bir tane daha atıyorum, 2'ye düştük. Bayağı feci düşüş yaşadık. 12 ortalama. Hadi 30 üstü bir şey görelim ya. 26 ortalama. 26 iş yapmaz. Sonuncudan da 4 ortalama, maalesef bir şey yakalayamadık. Biz önceki bölümde Hidra'da hasar testi yaptık ama hasar testi yaptığımızda dönüşümümüz P değildi. Ben onu unuttum. Oradan da bir hasarımız artacak ama ne kadar artacak bilmiyorum. Bunu da sizle beraber bir test edelim. Aman aman bir şey oynatacak mı bilmiyorum. Önceki denememize göre Yutnori kupamız yok bir tane. Yani %10 hasar oradan azalacak. Maksimum hasarda onu bir hesap edelim. Ama minimum hasarda ne kadar oynatacak onu göreceğiz. En son böyle ortalama itemler bastığımızda, yani 90 STR'lik şebnem falan bastığımızda yaklaşık olarak maksimum 34-35K vuruyorduk. Bakalım şimdi ne kadar vuracağız. Şöyle abi her şeyi basıyorum. Marka ve şu özüstü basmayacağım. Şu dönüşüm küresine çok aldanmayın. Sadece hasar testi için giriyorum. Buradaki slotlara da maksimum 48K vuruyorduk. Bakalım buraya da kaç vuracağız onu da göreceğiz. Aman aman bir şey arttırmış. Zaten sola kesemeyeceğim için çok da şey yapmıyorum. 52, 53'ü gördük. 58 gördük. Oha! <laughs> 57 falan vuruyoruz sabit. Bu ne? Biz önceki deneyişimizde maksimum 48'i görmüştük. 10K hasar artmış. Daha marka falan hiçbir şey basmadım. Bayağı iyi. Buradaki slotlara bak, 58 vurduk. İnanılmaz hasar artmış ya. Biz çok yanlış denemişiz hasarı. Ben de bir an diyordum hani videoda, bizim hasarımız gerçekten düşük çıkıyor falan diyordum. Hani nasıl vuruyor adamlar 50-60K şaşırıyordum. Biz yanlış hesaplamışız her şeyi. Dönüşüm G'yken bakmıştık. Dönüşüm P'nin inanılmaz bir hasar artışı oluyormuş. Bu arada deliciyi falan da bak 15'lik bastım yani çok şey yapmadım. 20'lik de basmadım. Belki öyle daha da artardı. 59K'yı gördük abi slotta. Gerçekten bayağı iyi. Şimdi Hidra'ya geçelim. Bakalım Hidra'da ne kadar vuracağız. Oradaki hasar farkını bir test edelim.
Hydra'ya da geçiyoruz şöyle. İlk bir yine minimum hasar deneyeceğim. Sonra marka ile şu özüstü basacağım. Bakalım ne kadar oynatacak. Kaç vuruyoruz abi buraya? 37k gördük. 39 gördük. Yuh. <laughs> 4-5k arttırmış abi hasar. Bu ne? Bayağı iyi, bayağı iyi. 40k gördük. Bak şimdi 40k'yı da gördük. 5k net hasar arttırmış. 40'ı da bayağı gördük yani. Üst üste bak yine. 5k net bir hasar artışı var. Şimdi abi şuradan bir ayaz üstü basıyorum. Bir tane saldırı markası basacağım. Şu şebnemlere falan tekrardan bakalım biten var mı yok. Tekrardan vuruyorum. Kaç göreceğiz abi böyle? 40 gördük yine. Daha da üstünü göre. Bu ne oğlum, hasar mı düştü? Ne <laughs> oldu? Yine 40 görüyoruz maksimum. 41 gördük. 1K mı arttırdı? Cidden 1K mı? 41. 44 gördük. 43 gördük. Oo, 44 maksimum hasar gördük. Bence gayet güzel. Daha hesapta çok aşırı derecede eksik var. Zaten mat sette kesiyoruz yani. Bir bu var. Bunun dışında bak silahı daha 6 buzun gücü gelecek. 12 güç eldivenden gelecek. Nazar tılsım falan nesneye gelirse nazar alacağız. %10 oradan hasar artacak. Bir de yalandan var ya bir Tengu maskesi bulsak şak bir anda sola hidra. Tabii bu dediklerimin gerçekleşme ihtimali %1 bile yok. Neyse yani güzelmiş abi. Bayağı hasarımız arttı. Şimdi daha da tatmin oldum yani. Zırhımızın efsununu değiştirmem lazımdı. Yani bunun bu efsunu gitmiyor yani buna. Buna böyle bir HP absorbe falan bir şeyler eklemem lazımdı. Çok fazla değil, elimde 10 tane Beren stoğu, 5 tane de altın futbol topu var. Belki buradan bir efsun çıkarız da oradan bir şey gelir yani milyonda bir ihtimal. Çok fazla zorlamayacağım. Şimdilik bir şekilde de idare ederim. Şöyle açmaya başlayalım. Çöp çıkıyor şu ana kadar. Bir efsun ya. Ve efsun çıktı. Aa çıktı lan. Oğlum bu ejder sandığından çıkma ihtimali çok düşük <laughs> normalde. İyi iyi. Bir tane daha alır mıyız be? Bir tane daha. Yapar mısın öyle bir şov? Kardeşini kırmadan yapmayacak gibi ve yapmadı. Altın futbol toplarından belki gelir. Kutsama küresi, zen fasulye, münzevi, nar suyu ve büyülü bakır. Vermedi ama olsun. En azından bir efsun çıkardık. Şöyle atalım. HP absorbe istiyorum. Yani isteğim bu. Şöyle ilkini atıyorum. 10 bıçak, 4 ateşim ateş falan filan çöp. Bir tur daha attım. HP göremiyoruz. Bari HP yakalayalım ama. HP'siz kalmasın zırh. 1 KHP, 10 şimşek, 10 rüzgar, 10 pençe falan. HP geldi en azından. Bizim kaskımız şöyle ejderha çeliği kaskıydı. Düşük rütbeli. Bunu geri satacağım. Bunun yerine bir tane dragon çelik başlık alacağım. Niye böyle bir şey yapıyorum dersiniz. Dönüşümde bu berserker işlemiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. O yüzden bunu değiştireceğim. Bunun yerine bir tane dragon çelik başlık alacağım. Hem bize buradan beceri blok gelir. Daha rahat ederiz Hidra'da. Şöyle bir tane 3 yarı 15 büyü dragon çelik başlık alacağım. Düşük rütbeli yine. Bu zaten bizim işimizi gayet görür. 24 won'a. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bu aldığım kaskı da yine aldığım fiyattan satarım. Böyle Hidra'da daha rahat ederiz hem. Bu Hidra farmında tahmin ettiğimden daha güzel para varmış. Yaklaşık olarak 2 dönüşümlük farm yaptım ve Bize tam olarak buradaki eşyaların hepsini bıraktı. Tam ne eksik ne fazla. Ayrıca şuradaki çiçekler falan da var. Yani bize buradan 5 won para geliyor ortalama olarak 2 dönüşümde. Bizim yaptığımız masraf da neredeyse masraf bile değil. Ortalama olarak 60 M, 65 M'lik falan gibi masraf yaptık 2 dönüşümde. Hani 4,5 won net kar bıraktı direkt. Balıklarda bu arada şu palamutla kadifeyi basmıyorum. Sadece zargana, kurbağa balığı, yeşil iksir, kritik delici, kırmızı şebnem, pembe şebnem basıyorum. O halde zaten hasarımız falan gayet yeterli oluyor. Bayağı iyiymiş ya Hydra Farm'ı, hoşuma da gitti. Zevk de alıyorum. Güzel para valla. Simyacıya geldik. Yine elimde biraz bir simya var. Şöyle 5 tane antika safir, 3 tane de efsanevi safirim var. Bunları üst atacağız bakalım. İnşallah buradan en kötü ihtimalle bir mitsi alırız. Bir mitsi her türlü zarar. İkinci mitsi alırsak kar direkt. Şöyle ilk efsanevimizi aldık. Bir tur daha atıyorum, yandı. Bir efsanevi daha verir misin? O vermedi. İşler sıkıntı. Şuradan bir mitsi ile başlar mıyız o zaman be? Şöyle abi ilkini atıyorum. Aha yaktık. Zarar arkadaşlar. Bir tur daha şöyle yapıştırdım. Yine yandı. Mükemmel. Bir daha attım. Bir mitsi <laughs> geçti de yani. Bu kadar da olmaz ya. Efsun ne geldi? Tek şaman gelmiş. Güzel zarar. Güzel zarar. Hidra'ya başladık. Şamanın da liderliğini biraz geliştireyim diyorum. Bunun liderliği çok kötüydü. Şu an kaçta bakalım? 2. Sadece 2 yapmışım. Hiç uğraşmamışım bile bununla. Biraz bir topladım. Şurada bir master yapsak ileride devam ederim ben bunu. Şimdilik bir master yapsak yeterli. Bu arada 27 tane envanter genişletme aldım. 3. envanteri açacağım. 2 envanter buna yetmiyor. Bir tur dönüşümden sonra hemen doluyor envanteri. O yüzden bu 3. envanteri de açmam gerekiyordu. Bunu da açtık. Güzel oldu. Şöyle hemen BK'ları okuyarak başlayalım. İlkini yakarak başladık. Bir daha yandı. Hop geçirir miyiz artık? 3'te 0. Bir tane geçirdik. 4'te 1. 5'te 2. Yandı. Yandı. Geçti. Tamam, toparlıyor şu anda. Güzel. Bir daha geçti. Yandı. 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 Yine yandı. Kardeşim geç ama artık. Toparlıyor dedim ya, hep ondan yapıyor bunu. Kardeşim geçer misin bir tane? Bak geç.
Bak bitsin.
Heh, tamam. 7 oldu. Yandı. 8 oldu. 9, 10, 11, 12. Yandı. Ulan üst üste çok fazla geçti. Güzel. 13 oldu. Bu arada buradan da master yapmamız çok zor. Azalmışım. 14 oldu. Yandı. 21'de sanırsam bu da dönüşüm gibi master oluyor. Burada yapamıyoruz. Bari 16 yapalım şunu. Şu anda 15. 2'de 1 geçir en azından. Yandı. Sonuncu. Sonuncu da yandı maalesef. 15 anca yapabildik. Şu anda 26 STR bir berserker saldırı hızı falan filan veriyor. Yani bunu yavaş yavaş P yapacağım. Benim bazı hesaplarda yine biraz bir element kalmış. Bunları çok dikkat etmiyorum bağış yaparken. Bu hesapta da 2 tane yazı atmalık madalya var. Yine şu orağımızı sildim abi. Buna tekrardan element atacağım. Ve inşallah şöyle bir 8'i görürüz bu sefer de. Şu oraktan kurtuluruz. Şöyle abi ilkini atıyorum. İlki başarısız. Bir tane daha yapıştırdım. Başarılı. Hadi oğlum be. Güzel bir şey geldi. Bakıyorum. 22. 6 geldi. İşte korktuğum şey de buydu ya. Şimdi bunu değiştireyim mi kalayım mı? Ne yapayım abi bunu? Buna siz karar verin. Buna ne yapayım? Bunu değiştireyim mi kalsın mı abi böyle 6 geldi. Yani 8 8 6 oldu toplam.
Gerçekten çok arada kaldım ya. 6 yakalamak da zor ama ilk başı da 8-8 gelince sonuncuya 6 yakışır mı bilemedim. Bunu abi yorumlarda yazarsınız artık, ona göre hareket ederiz. Zırhımıza yine biraz efsun atmam lazım. Zırhın efsunu böyle çok kötü bir şekilde kaldı. Biraz abanos sandık topladım. 6M 7M arasından falan topladım bunları, bakalım. Şuradan en az 2-3 tane efsun istiyorum. İnşallah alabiliriz. Bunun yanında Zen çıkarsa Zen de sandığın parasını direkt çıkarıyor. Delici çıktı. Kritik, kritik, delici, delici, kritik, <laughs> sama kağıdı. Kardeşim bir tane bir efsun verir misin? Bak parşömen de güzel. Zen hani sandığın parasını çıkarıyor. Okey de efsun lazım. Arttırma da istemiyorum. Bir efsun ya. Bir tane var. İkinci arttırma geldi. Ruh taşı muh taşı yok. İşimize gelmez. Vermeyeceğim mi cidden bir tane efsun? Usta bir tane ver bari deneyelim ya. Yok, çıkmıyor. Çıkmadı. <laughs> Allah'ım mükemmel ya. Açmayın abi bu sandığı. Bu sandık boşmuş direkt. 6-7'de yine biraz bir itemimiz var. Bunlara bakalım artık böyle 5 patron falan güzel bir şeyler yakalayalım. Ama önce geçmesi lazım tabii. Şöyle bakıyorum. İlkini ekleyememişiz. İkinci geçmiş midir? İkinci de geçmemiş. Geçenki bölümdeki gibi hiçbiri geçmemezlik yapmasın bari de en azından biri geçsin. Bir o heyecanı yaşayalım derken bu geçti. Bir patron gel ya şuraya. 5 patronlar abi şu an 150 won. İnşallah gelir. Ama bak geldi şu an. 400 HP gelmiş. Geçti en azından. Bir tane daha geçirir misin be şuradan? Bakıyorum eklenemedi. Bu da eklenememiş. Bu hesap da eklenemedi. Artık son hesap var kardeşim. Bir tane daha geçir ya. Bir tane daha geçir ama yok. Yine vermedi. Son iki sanırsam hesap kaldı. Onlardan birini daha geçirmemiz lazım. Bakalım bu hesapta yüzümüz gülecek mi? Geçti. Güzel. Tamam. %20 oranla en azından geçirebildik on hesapta. Bakalım şöyle ne geldi? Max HP 400. İkisinde de sanırsam geçtiklerinde Max HP 400 geldi. Maalesef bir şey yakalayamadık. Şu son hesaba hemen bakalım. İnşallah bunda da geçmiştir. Şöyle bakalım. Aa, bunda da geçtik. Güzel, 3 tane geçirdik. Hadi oğlum Max HP 400 değil de artık bir patron görelim ya. Bakıyorum kanama saldırılarına karşı direnç. Çöp. Neyse ama en azından 3 tane geçirdik. Geçmesi bile kar bırakıyor. Bir mit safir basmıştık önceden. O hala duruyordu bende. Bunun yanında bir tane eş aldım. Bir parla atacağım, belki geçer. Şöyle yapıştırdım. Çok güzel abi. Parlağa geçti. Efsun ne geldi? Şaman Ninja Şaman. Çift Şaman Ninja gelmiş. Efsun iş yapmaz ama geçmesi bile bize 3.5 won kar bırakıyor direkt. Artı 9 Cennetin Gözü bilezik piyasası uçmuş gerçekten. 3-3.5 wonlara kadar çıkmış. Ama saçma bir şekilde artı 7'leri şu anda 25M'e vardı. Olanların hepsini çektim. Bundan sonra 30-33M'den falan başlıyor. Bakalım buradan bir tane artı 9 çıkarırsak bile kârda oluyoruz. Ki birden fazla çıkaracağıma inanıyorum. İnşallah çıkarabiliriz. Şöyle basmaya başlayalım. 1'de 0. İkinci gelirime 2'de 0. 3'te 3'te 0. Mükemmel. 4'te 4'te 0. Kardeşim bir tane geçer misin? Hop şöyle atalım. Bir tane aldık sonunda. Şuradan bir 3 tane daha alırsak bence gayet okey olur. Ama yakıyoruz. İkinci geldi. Hadi üçüncüyü verir misin? Hop.
Yandı. Bir tane geç bari ya. Üçüncü şimdi geldi. Şuradan bir tane daha ver. Okey olacak. Hadi oğlum geçer misin? Yok, geçmedi. Bu yüzden sanırsam <laughs> piyasası çıkmış. Geçmiyor. Şöyle 9'a bir tane geçirirsek bitiyor her şey. İlkini yakarak başladık. Bir tane ver ya demirci. Kırma bizi, bir tane ver. Zararla ayrıltma bizi buradan. Bak sonuncuya kaldık. Hadi oğlum be geç. Hop al işte. Bu yüzden yükselmiş abi piyasası. Geçmiyor. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.